Ev, gecenin sessizliğinde nefes almaz hale gelmişti. Duvarların ardında gizlenen sırlar artık nefes kadar yakın, ölüm kadar keskin hissediliyordu. Hançer, odasının ortasında, elleri titreyerek açtığı o mektubun satırlarında kendi geçmişinin yankısını duyarken, Cihan'ın gözlerinde beliren şüphe, aşkın en kırılgan haline dönüşüyordu. Sıla yalan söylüyor diyebilmek isterdi. Ama kalbinde beliren o sızı, bir şeylerin gerçekten yanlış gittiğini fısıldıyordu. Sıla, gece yarısı konağa geldiğinde yağmur altında titriyordu. Yüzündeki korku değil, kararlılıktı bu kez. "Cihan, bilmen gereken bir şey var," dedi ve elindeki dosyayı masaya bıraktı. Mukadder, merdivenlerden süzülürken her kelimeyi duyar gibi oldu. Yıllarca kurduğu düzenin tek bir itirafla yıkılabileceğini anlamıştı. Dosyanın içinden çıkan fotoğraflar Hançer'in geçmişine değil, Mukadder'in geçmişine aitti. Ama bunu kimse henüz fark etmemişti. Metin ise tüm bu kargaşayı uzaktan izliyordu. Gözlerindeki sükunetin altında yanan intikam ateşiyle. O, bu anı aylarca planlamıştı. Cihan'ın aklını karıştıracak kadar güçlü bir yalanı gerçeğin tam ortasına yerleştirmişti. Cihan, Sıla'nın anlattıklarını dinlerken içinde bir fırtına kopuyordu. "Buna inanmak istiyorum ama elimde kanıt yok," dediğinde Sıla gülümsedi. Sanki bu belirsizlik tam da onun istediği şeymiş gibi. Hançer'in sesini koridorda duyan Cihan, bir anlık öfkeyle kapıya yöneldi. Odaya girdiğinde Hançer'in gözleri hala yaşlıydı. Elinde mektup, dudaklarından dökülen tek kelime "Neden bana inanmıyorsun?" oldu. O an zaman durdu. Bu sessizlik, iki insan arasındaki tüm geçmişi, tüm güveni bir çırpıda yutan bir karanlığa dönüştü. Cihan cevap vermedi, sadece arkasını dönüp çıktı. Dışarıda Metin onu bekliyordu. Elleri cebinde, yüzünde alaycı bir tebessüm. "Gerçek bazen yalandan daha çok acıtır," dedi ve yürüyüp gitti. O söz Cihan'ın zihninde yankılanırken Mukadder salona indi, elinde eski bir sandık. "Bu evde hiçbir şey göründüğü gibi değildir," diyerek sandığın kapağını açtı. İçinden çıkan eski fotoğraflar, mektuplar ve bir nikah belgesi geçmişin tüm günahlarını gün yüzüne çıkaracak kadar güçlüydü. Sıla, merdiven başında gizlice dinlerken Metin'in planının beklenenden de büyük olduğunu fark etti. O sadece Hançer'i değil, Mukadder'i de hedef almıştı. Çünkü o belgeler, Mukadder'in yıllar önce gizlediği bir evliliğin, bir başka çocuğun kanıtıydı. Bu çocuk, Cihan'ın sandığından farklı biri olabilirdi. Hançer'in gözyaşları artık sadece sevgisini değil, kimliğini de sorguluyordu. "Ben kimim Cihan?" diye fısıldadı kendi kendine.
O sırada rüzgar pencereleri zorladı, gök gürledi, dışarıda bir fırtına kopuyordu. Ama içerideki kadar şiddetli değildi. Metin, konağın dışındaki eski ahırda telefonla konuştu. "Artık zamanı geldi," dedi. "Cihan'ı kendi kanıyla vuracağım." Sesindeki soğukkanlılık ürperticiydi. Planı basitti ama acımasızdı. Cihan'ın geçmişine ait bir gerçeği ortaya çıkarıp onu hem annesine hem karısına karşı düşürmek. Böylece Develioğlu ailesi kendi içinde parçalanacaktı. O gece Hançer, Cihan'ın odasına gittiğinde onu cam kenarında buldu. Elinde Sıla'nın verdiği dosya, gözlerinde korkunç bir boşluk. "Bana yalan söyledin mi?" diye sordu sessizce. Hançer cevap veremedi çünkü o an Cihan'ın inancı kırılmıştı. "Her şey bir oyunsa ben artık kimim Hançer?" diye fısıldadı ve o cümle Hançer'in kalbine saplanan bir hançer gibi yankılandı. Hançer dizlerinin üzerine çöktü. "Sana değil, kendime ihanet ettim," dedi. Fakat o sırada Mukadder içeri girdi, elindeki belgeyi Cihan'ın önüne attı. "Bunu da mı yalan sanacaksın?" O belge, Cihan'ın babasının yıllar önce ikinci bir evlilik yaptığını ve o evlilikten doğan bir çocuğun hala yaşadığını söylüyordu. Cihan'ın yüzü bembeyaz oldu. "Yani benim bir kardeşim mi var?" diye sordu. Mukadder sustu, sadece başını eğdi. Hançer o an her şeyin anlamını çözdü. Metin'in planı sadece bir aileyi değil, bir soyun kaderini yıkmak üzerineydi. Sıla aşağıda ağlıyordu çünkü Metin onu da kandırmıştı. O sadece gerçeği ortaya çıkardığını sanıyordu ama aslında Metin'in oyununda bir piyondu. Telefonuna gelen son mesaj her şeyi açıklıyordu. "Ona gerçeği sen söyle, ben sadece seyredeceğim." Mesajın sonunda imza bile yoktu ama Sıla biliyordu. Bu Metin'in tarzıydı. Cihan sinirle merdivenlerden indi. "Metin nerede?" diye bağırdı. Mukadder onu durdurmaya çalıştı ama artık çok geçti. Bahçede Metin'in sesi yankılandı. "Geçmişle savaşılmaz Cihan, sadece onunla yaşanır." Ardından karanlığın içinden bir silah sesi duyuldu. Herkes koştu ama kimse kimi vurulduğunu bilmiyordu. Hançer yere diz çöktü, gözleriyle karanlığı aradı. "Cihan!" diye haykırdı ama cevap gelmedi. Rüzgar çığlığını konağın duvarlarına çarptı. Yankı yankıya büyüdü. Dakikalar sonra polis sirenleri duyuldu. Beyza kapıdan içeri girdi. Yüzü solgun, elleri kanlıydı. "Ben yapmadım," diyordu sürekli. "Ben sadece onu durdurmak istedim."
Hançer'in kalbi hızla çarpıyordu çünkü o an anladı. Bu hikayede herkes bir diğerinin kurbanıydı. Mukadder yere çöktü. Elleriyle yüzünü kapattı. "Ben bu evi korumak isterken herkesin sonunu getirdim," dedi. Cihan'ın sesi uzaktan duyuldu. "Ben yaşıyorum," dedi ama sesi kısık ve yorgundu. Metin ise çoktan ortadan kaybolmuştu. Ardında sadece yanık bir mektup bırakmıştı. Gerçek bir kez açığa çıkarsa hiçbir yalan onu susturamaz. Sabah olduğunda konak sessizdi. Hançer bahçede durdu, elleriyle karnını tuttu. İçinde büyüyen can ona yeniden umut olmalıydı ama artık hiçbir umut saf değildi. Cihan yanına geldi, gözlerinde hala şüpheyle karışık sevgi. "Her şey bitti mi?" diye sordu. Hançer gülümsedi, yorgun bir gülümsemeydi bu. "Hayır," dedi. "Hiçbir şey bitmedi çünkü hala kim olduğumuzu bilmiyoruz." Kamera yavaşça uzaklaştı. Gökyüzünde gri bulutlar dağılırken, geride kalan sessizlik yeni bir fırtınanın habercisi gibiydi. Ve o an anlaşıldı ki, gelinin perdesi henüz tam olarak kapanmamıştı. Çünkü bazı sırlar sadece açığa çıktıklarında değil, susulduğunda da öldürür insanı. Hançer o sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte konağın taş merdivenlerinde otururken elindeki yanık mektubun köşeleri hala sıcaktı. Metin'in kelimeleri sanki ruhuna kazınmış gibiydi. Gerçeğin gölgesi en parlak yalanı bile boğar. Bu cümle Hançer'in içine işlemişti. Çünkü artık sadece Cihan'ın sevgisiyle değil, kendi geçmişinin ağırlığıyla da savaşmak zorundaydı. Cihan, yaralı haliyle bahçeye indiğinde göz göze geldiler, aralarındaki sessizlik binlerce sözden daha yıkıcıydı. "Bana ne yaptın Hançer?" diye sordu. Sesi ne öfkeliydi ne yumuşak, yalnızca yorgundu. Hançer başını kaldırmadan, "Sadece seni korumak istedim ama kendimden sakladım seni," dedi. O sırada Mukadder, balkonun demirlerine tutunmuş, uzaklara bakıyordu. Gözlerinden süzülen yaşlar ne pişmanlıktı ne de suçluluk. Sadece bitmek bilmeyen bir korkuydu. Çünkü o da biliyordu, Metin hala bir yerlerdeydi. Belki çok yakın, belki bu konağın duvarlarının ardında. Sıla, içeride Cihan'ın dosyasını açmış, bir fotoğrafın arkasında gizli kalmış ikinci bir mektubu bulmuştu. "Eğer bu satırları okuyorsan, her şey henüz bitmedi," yazıyordu. O an Sıla başını kaldırıp aynada kendi yansımasına baktı, dudaklarından bir fısıltı döküldü. "Belki de bu savaşta ben de tarafsız kalamayacağım." Dışarıda rüzgar yeniden esmeye başlamış, evin kapıları kendi kendine gıcırdamıştı. Sanki Develioğlu konağı bile yeni bir fırtınaya hazırlanıyor, geçmişin günahlarını yeniden hatırlamaktan korkuyordu. Ve Hançer o an içinden geçen tek düşünceyi bastıramadı. Bazı gerçekler doğmamış çocukların bile kaderini belirlerdi.